Arkadaşlar bakın kaç gündür buradayız. Hocamız bizi buraya hapsetti.
Git ne yapacaksan yap kardeşim. İki gündür ben senden mi uğraşacağım ya?
Yaz tatilimizi bile iptal etti arkadaşlar. Vallahi bıktık artık. Belki insafa gelir Sabri hocamız. Belki bize bir yardım eder, bir şeyler var. Bakalım bir deneyelim arkadaşlar. Gidip bir konuşalım. Sabri hocam. Merhaba hocam. Uyuyorsunuz. Kusura bakmayın ama.
Biz de mürüsünüz.
Nasıl?
Bakın bizi salın artık. Kaç gündür buradayız. Sıkıldık, bunaldık artık. Yani sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum.
Hadi bana bir tepki verin bu hocam.
Artık şamatayı kesin ve gidin yerinize oturun.
Hocam, hocam bari gelmişken bana iki puan verin bu hocam.
Hocam iki puan ya!
En iyisi kaçmak arkadaşlar. Hocadan fayda yok bize. Hadi oğlum artık kaçmamız lazım. Sabri hocadan bıktık artık arkadaşlar. Tamam artık gidebiliriz. Bak sakın bırakma. <laughs> Bırak, bırakırsan harbi söverim. Tamam tamam sıkıntı yok. Ya arkadaşlar yeşili yeşili bırakmayın artık.
Tamam tam doğru.
Tamam hadi bak bir daha. Bir daha bir daha bir daha. Tamam sıkıntı yok. Şimdi biz yeşile basacağız ve geçeceğiz yani. Bak tamam yeşile ben basıyorum, pembeye de o basıyor, tamam mı? Hadi bak. Tamam hadi bak. Hadi.
İki gündür ben senden mi uğraşacağım ya?
Tamam şimdi karşıya bir dakika bir dakika.
Çekim yapıyorsun lan sen.
Bir saniye.
Tamam hadi bak. Tam köşedeyim. Tamam helal sana be helal be. Tamam. Oha oğlum kim çarptı ya? Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Bir daha deneriz. Deneyemiyoruz. Tamam bir daha hadi bak. Çok seri bir şekilde. Tamam çok iyi çok iyi. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Hadi git zıpla. Tamam hadi bir daha zıpla. İşte bu tamam çok iyi. Tamam arkadaşlar şu an iyi geldik buraya kadar ama burası biraz sıkıntılı gibi. Tamam şu an bak iyiyiz. Tamam bir tane daha son son bir tane daha. Tamam artık Sabri Hoca gelmeden kaçmalıyız. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Yoksa Sabri Hoca biraz sıkıntılı bir hocamız, tamam mı? Biraz sinirli, agresif bir adam. O yüzden bak arkamızdan da geliyor. Hemen kaçmalıyız yoksa sıkıntı, bir daha aynı yere gidemem. Artık bıktım oradan. Aa, Sabri Hoca'nın yukarıda fotoğrafı var arkadaşlar. Niye orada fotoğrafı var anlamış değilim. Bak şimdi ben böyle yapacağım, üzerime zıpla, tamam mı? Hadi bak. İşte bu. Sen şimdi oraya geç. Tamam. Bekle bak, kıpırdama. Tamam tamam. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Şimdi zıpla. Hadi hızlıca zıpla. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam Sabri Hoca'dan kaçmak üzereyiz. Lan lan olamaz. Olamaz arkadaşlar.
Ben bunlardan değilim abi.
Cidden çıldırıyorum ya böyle olduğu zaman. Tamam işte bu işte bu. Şimdi sen geç. Oğlum kıpırdama işte, kıpırdama. Tamam şimdi artık kurtuluş vaktine yaklaştık gibi. Ne yapıyoruz? Hemen şuradan bir top almamız lazım. Bir dakika. Ha, tamam sanırım oldu gibi. Tamam yedi saniyemiz var. altı saniyemiz var. Geçeriz gibi ya. üç saniyede birisi maviye basması lazım, tamam mı? Hatta ikimiz buraya basalım. Onlar karşıya geçsinler ve karşıya geçtikten sonra onlar bassınlar ki biz de geçelim. Tamam sanırım onlar da basıyor. Bizim artık geçmemiz lazım. Geçtik sayılır. Neredeyse geldik sayılır. Şu an var ya mükemmel var. O yüzden iyi şekilde geçiyoruz. Tamam şimdi ne yapıyoruz? Sarıya basacağız. Sarı ve mora, tamam mı? Mora, gerçi evet mora basabiliriz. Aa, oğlum <laughs> neden mor?
Yok bir şey yok. Yok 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 hayır.
Sarıyı bırakıp niye birden atladın ki? <laughs> Sanırım buranın süresi vardır diye düşündüm. Öyle bir şey yaptı. Ama maalesef ki öyle bir şey yoktu yani. Ya, basın tutsanız da niye bırakıyorsunuz? Tamam salma salma <laughs> tamam tamam. Tamam şimdi geçebiliriz. Şimdi hemen buraya geçtiğimiz zaman çok az kalacak kaçmamıza. Şimdi basılı tutuyorum. Siz devam edin. Ne yapıyoruz oğlum? Bir daha mı yapacağız? Nasıl lan? Nasıl yapıyoruz bunu bilmiyorum. Tamam siz basın ben geçeyim, tamam mı? Yerde kimse kaldı mı? Sanırım kalmadı gibi. Oha lan ne oldu? Ne oldu birden? Oha hocamız. Hocam size vurmak istemiyorum hocam ama ne yapalım, bizi salmıyorsunuz hocam ya. Cidden bakın mecburen vurmamız lazım hocam. İstemiyoruz bunu yapmak ama yapmamız lazım. Yoksa bizi salmıyorsunuz. Sabri hocam kusura bakmayın. Cidden cidden kusura bakmayın hocam ama mecburen mecburen. Arkadaşlarımıza kaçmak zorundaydık.
Ne yapalım be hocam? Bizi salmadınız. Biz de kendi yolumuzda gidiyoruz işte. Uçağa binip gidelim. Oha uçağımız var arkadaşlar. Cidden hayatımda görebileceğim tek uçak şu an bu. Normalde göremediğim için burada göreceğiz. Ama iyi bir kaçıştı arkadaşlar. Cidden beğendim. Bakın işte sonunda Sabri Hoca'dan kaçtık ve özgürlüğümüze kavuştuk arkadaşlar. Sabri Hocamız bizi salmadı ama ne yapalım arkadaşlar. Neyse artık bakın kanalımızın gelişmesi için lütfen abone olun, like atın ve yorum atın ki beraber bu kanalı büyütebilelim, olur mu? Diğer türlü ne anlamı var? Beraber bunu bir içtenlik, bir samimiyetle büyütürsek ileride kocaman büyük bir kanal olabiliriz. O zaman arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere.